Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce YouTube kanalıma hala abone değilseniz YouTube kanalımıza lütfen abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar bugün Silkroad Online tarihinde ilk defa göreceğiniz bir oyun sistemiyle karşınızdayım diyebilirim. Bu oyun arkadaşlar Puzzle Factory diye geçiyor. Her oyunun map'ini alıp böyle birleştirebileceğiniz haritalar mevcut arkadaşlar. Başta MMORPG oyunlar olmak üzere birçok oyunun haritası var arkadaşlar. Bu haritaları böyle sizler sıfırdan tamamlayarak bu şekilde oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Size belirli bir süre veriyor ve o belirli sürenin içerisinde bu puzzle'ı bitirmenizi isteniyor. Eğer bitiremezseniz süreniz devam ediyor ve bitirdiğiniz süre zarfında size bir puan skalası veriliyor. Yani bir puan belirleniyor. Ona göre sistem işliyor. Kısaca bahsetmek gerekirse şu an Silkroad Online'ın Çin bölgesine ait haritasını görüyorsunuz. Ben çok aradım. Europe kısmını da, yani Avrupa kısmının olduğu haritayı da aradım. Fakat maalesef bulamadım. Elimde şu an görmüş olduğunuz mevcut harita var arkadaşlar. Bu haritayı parçalayıp yeniden birleştirebiliyorsunuz. Kısaca bir puzzle oyunu diyebiliriz. Yani uzun uğraşlar sonucunda böyle bir oyunla karşılaştık arkadaşlar. Eğer sizler de bu puzzle oyununu merak ediyorsanız, meraklısı olan varsa stres amaçlı girip bu oyunu oynayabilir. Oynamak tamamen ücretsiz, herhangi bir para sizden talep edilmiyor. Bilginiz olsun. Sitenin linkini de yine aynı şekilde açıklamalar kısmına bırakacağım. Buradan ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Yani internetten gezinirken tesadüf eseri denk geldi arkadaşlar. Ben böyle bir şey düşünmüyordum. Daha öncesinde böyle artı basmayla alakalı online oyunlar vardı. Silkroad Online ile alakalı. Bu da değişik bir oyun olmuş oldu böylelikle bizlere. Yani dediğim gibi meraklısı varsa bu site üzerinden bunu online bir şekilde oynayabilir dediğim gibi.
Dediğim gibi linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Kanalımıza da abone olarak bizlere destek olabilir. Aynı zamanda videolarımıza like ve beğeni atarak daha çok kişinin önüne çıkmasına yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda anlık ve güncel videolarımızdan anında haberdar olabilmek için sağ üst köşede bulunan bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik aktarabileceklerim bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.